Hanımlar, gerçekten birlikte olduğumuz kadından son duymak isteyeceğimiz şey sizin diğer erkeklerin nerelerini ne kadar çok beğendiğiniz. Bizimleyseniz bizim tadımızı çıkarın. İstemiyorsanız bunları dinlemeyi isteyecek biriyle birlikte olun. Bir kadın veya bir homoseksüel, kiminle istiyorsanız hiçbir fikrim yok.
You're listening to Bay J on Power F M.
Merhaba şanslı insanlar. Evet. Her akşam lanet televizyonu açıp karşınızda izlemeye değer bir şey bulamayınca söylediğiniz o sözleri söylemenize gerek bırakmayacak bir show var Türkiye Akşam Radyosu'nda. Bay J'nin Power F M'deki şovu. Hoş geldiniz. Çalışma arkadaşlarım her zaman olduğu gibi yanımda hazırlar ve programın bir an evvel bitmesini ve tacizlerimden kurtulmayı diliyorlar. İşte arkadaşlar, modern zamanların dejenere oluşumuzla başlayan kötü alışkanlıkların neticesinde yaratıcılığı ne yöne götürdüğünü gösteren dışa vurumlardan bir tanesi. Bir girişimci şu hepimizin kullandığı ev tipi tartılardan, baskülden bir tane üretmiş, beş yüz kiloya kadar tartıyor. Umarım e, annenizi anneler günü için bundan almamışsınızdır. He? Eşinizi almanızı da önermem. Hayatım bak sana ne aldım. Tartı. Üstelik beş yüz kiloya kadar tartıyor. Sağ ol kocacığım. Bu arada avukatım seni bu hafta içinde arayacak. Anneler günü. Pazar günü. Umarım her şey yolunda gider. Annem geçen sene kendisine hediye ettiğim cep telefonunu çok beğendi. Ama bir laf sokmazsa olmazdı tabii. Oğlum Bay J dedi. Evet, bu cep telefonu gerçekten bugüne kadar bana aldığın en pahalı hediye olabilir. Ama en değerlisi değil, en değerlisi yirmi yedi yaşında evden gittiğin gün verdiğindi. Hatırlatmak istedim. Bir de yetmişini geçmiş annenize akıllı telefon alacaksanız sonraki iki yüz yirmi dört gün boyunca arayıp bir şeyler sormasını da göze almanız lazım. Onu söyleyeyim, tecrübeyle sabit. Amerikan yaratıcılığının ürünü, ticari bir gün daha anneler günü, babalar günü de öyle, sevgililer günü de öyle. Ben zaten zaten annemi anne, her fırsatta ona hediyeler alıyorum ya. Ne saçma böyle günler. Aa evet tabii, bu arada beyler sabredin, bizim günümüz de geliyor. Haziran'ın kırk ikisinde. Pazarşembe günü. Kesin benim oğlan yine elinde bir kağıtla gelecek bu defa. Yine annesi yazmış olacak. Şöyle diyecek, annemin beni sana almak istediklerim için ihtiyacı olan para beş bin lira. Ondan sonra bir kravat gelir. En son bin dokuz yüz doksan sekizde kullandığım bir aksesuar. Her yıl annemi muhakkak ilk ben arayıp kutlarım. Her yıl aynı şakayı yapar. Anne selam benim, gününü kutlarım. Kimsiniz? Kimsiniz ha? Pekala, önümüzdeki sezon tekrar sizlerin karşısında olması garanti olan tek Power F M şovu Bay J Show'u dinlemeye başladınız. Ayrılmayın lütfen. Bu arada yayından kalkabilir taşı attığım Mehmet Ali in the Morning son derece başarılı gidiyor. Ama tabii dizelle jet yakıtını mukayese edemezsiniz. Belli olmaz bu yüzden. Tetikte olun.
Tom Brady, Amerikalı sporcu, yakışıklı, danalar gibi yetenekli. Ama bazıları gerçekten böyle ahlaksızca şanslı olmak zorunda değil mi gerçekten? Giselle'le evlendi ve çocuk sahibi oldular. Giselle'in aslında hepimiz gibi değil, altın dışkıladığını fark edebilir mesela. <laughs> Hala dünyanın en çok kazanan mankeni. Power F M'i dinliyorsunuz ve son derece canlı olmak üzere akşam saatlerinde ben hostunuz Bay J komutasında stoklar yettiği sürece yayında olacağız. Evet pekala, bin dokuz yüz doksan bir yılında girdiğim bu meslekte altın yıllarımı Power F M'de geçiriyor olmaktan mutluluk duyuyorum. D J'in altın yılları, D J'liği bırakıp yayın yönetmeni olmadan hemen önce geçirdiği son yayın yılları. Sonra kendisi gibi manyaklarla uğraşmaya başlayacağı için güç toplamaya çalışıyor. Nasıl? Yo, illa Power F M'in yayın yönetmeni olmama gerek yok. Küçük bir radyoyu alıp yukarılara taşımak da iyi bir fikir olabilir arkadaşlar. Ha? Ama bilemiyorum sonra düşününce. Yani büyük paralar peşinde olmayan biri olsam tamam da ben her gün Karayipler'de mütevazilikle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir yaşam kurma mücadelesi verirken böyle fikirlerin aklıma girmesi çok yanlış. Hedefe odaklan ve çalışmaya devam et Bay J. Hedefe odaklan Bay J. Hadi oğlum yapabilirsin. Sen yapmazsan kim yapacak? Arkın Çelik mi yapacak? <laughs> Ay. Arkın'ı çok seviyorum. Hem çok eski dostum hem de Power F M ilk, de, ilk defa doksan yedide çalışmıştım. Ee, o zaman bana şu masanın nasıl kullanılacağını, cihazları falan gösteren arkadaşım. Bu yüzden asla unutmam. Hakkı var bende yani. Bir hırsız tuvalet molası verirken yakalanmış. Ee, e, gecenin yarısında e, evinde tuvalete gitmek istemiş. Ee, gittiğinde ışığı açık bulmuş, kapıyı bir açmış, tanımadığı bir adam tuvaletini yapıyor. Demiş ki evimde ne yapıyorsun? Adam çok sıkıştığını ve tuvalete gitmek zorunda olduğunu söylemiş. Yukarı koşmuş, üvey babasını çağırmış, aşağı inmişler. Adamla güreşmeye başlamışlar ve polis gelene kadar adamı etkisiz halde tutmuşlar. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben de gençken defalarca pantolonun bileklerimde yakalandım ve dayak yedim ama hiçbiri tuvalette veya hırsızlık yaparken olmadı. Yalan olmasın. Belli ki hırsızlık için girmiş. Klozet kapağını kaldırmadan yapmış. Eee, idam, idam, idam. Kadınları seslendirdim. <laughs> Ay, hapishaneden memnun kalacak. Amerika'da klozet hücrede. İshal ilacı reklamı olsa ideal bir şey değil mi bu? İshal sizi yakaladığında acaba nerede olacaksınız? Zobotorombo ishal ilacı. Evet, şimdi bir toparlamamız gerekirse. Adam harika bir hırsızlık planı yapmış. Eve kimseyi uyandırmadan girmeyi başarmış. Sessizce kıymetlileri bir torbaya doldurmuş. Ups. Evden çıkarken bir parça peksimet yemesi gerektiğini unutup pastırmalı kuru fasulye ve hurma yemiş.
Arkadaşlar tam bu konunun üstüne kolonoskopi robotu yapmışlar. Araştırmacılar dünyanın ilk kolonoskopi yapacak robotunu geliştirdiler. Yarı otomatik sistem bu. Elektronik bir kapsül robot söz konusu. Vücut dışından mıknatıslarla idare edilen bu mini robot bağırsakları inceleyip bilgi aktarıyor. Kapsül robot tahmin ettiğiniz gibi aktarılıyor insana. Hiç öyle bir sürpriz bir şeyi yok. Yani yutmuyorsunuz. Bildiğiniz normal kolonoskopi. Yanında biyopsi için gerekirse diye işte kesicisi olan bir kabloyla beraber doktor mıknatıslarla kapsülün yerini değiştirecek dışarıdan. Daha ağrısız, hızlı ve kolay olacakmış. Ekibimle beraber kolonoskopatör adını verdiğimiz bu robot <laughs> uyutmadan veya ağrı kesici kullanılmadan kullanılabilecek. Mıknatıslar ha, göbeğinizde hızma varsa iyi şanslar arkadaşlar ha. Göbek ineği millet nerelere hızma taktırıyor bilseniz. Mıknatıs. Vallahi aslında benim de her yıl yaptırmam gerekiyor yaş icabı ama ben içeriden değil de dışarıdan bir teknoloji bekliyorum hala. Aha. Mıknatıslarla böyle <laughs> kukla gibi içimde bir şey oynadı. Yani aslında belki de çok fazla korku bilim kurgu filmi seyrettim. Belki de robot içeriden vücudumu ele geçirip istemediğim şeyler yaptırmaz. Ee... Hadi ne saçmalıyorum ben. Üç buçuk senedir evliyim. İstemediğim şeyleri yapmaya ne kadar alışığım bilemezsiniz. Karım ha robot. <laughs> Yollayın gelsin.
Ya dere yatağına evimizi kurmuşuz ya da ne olmuş Bay J? Yağış yatağını değiştirmiş. Yatağı nasıl değişir?
Abi ben bunun uzmanıyım. Bana söyle, iki saat anlatırım.
Tamam tamam.
<laughs> Yatak nasıl değiştirilir diye.
Madem biliyorsun bir daha konuş. <laughs> Kapat, kapat.
Nasıl? Dün programım berbat mıydı? E ben klonlanmış biriyim. Muhtemelen dün salak olan orijinal kopyam e, program sunuyordu. Bu, bu versiyonda bazı hataları düzelttik. Yani siz şimdi geliştirilmiş yeni Bay J'yi dinliyorsunuz arkadaşlar. Ben e, geleceği düşünürüm. Bugünü ve geleceği. Daha çok bugünü ve geçmişi. Ya ben şaka ediyorum. Geçmiş umurumda bile değil. Bir bakın tarih sayfalarına böyle hava atmaya çalışan tiplerle dolu. Meydan muharebeleri. Biri şurayı almış, öbürü şurayı kuşatmış. Sırf taka. Barış içinde yaşayan kimse yok. Bence gelecek geçmişten daha önemli. Yeni yaşam tarzımızı barış üzerine kurma fikri mantıklı geliyor. Ve bugün en önemlisi. Yalnız şey çalışmıyor onu söyleyeyim de. Her gününü sanki hayatının son günüymüş gibi yaşa derler ya. Olmuyor. Ben denedim. Bir türlü hayatımın son günü olmuyor. Bütün paramı yediğimle kalıyorum. Daha makul bir metot bulmak lazım. Başkasının parasını çarçur etmek lazımdı. Ben de bu programı yaparak medya patronlarının parasını yemeye karar verdim. Hem işler daha yolunda yürüyor. Ölmeme ihtimalime karşı sigortalı filan oluşum iyi.
Arkadaşlar uzun zamandır e, bu harfe hak ettiği saygıyı gösterecek birilerini bekliyordum, J harfine. Bir çiftin on dört çocukları var. Hepsinin adı J harfiyle başlıyor. on beşinci çocuklarını bekliyorlar. on altıda gelebilir diyorlar. E, on beşinci çocuk adı yine J harfiyle başlayacakmış. Jackson koyacağım. Asla bu kadar büyük bir aile hedeflemediklerini söylüyorlar. Kadın diyor ki evleneli beri ya hamileyim ya emziriyorum. Başta evlendiğimizde böyle bir düşüncemiz yoktu ama çocuklar doğdukça onların ne değerli birer armağan olduğunu anladık. Çocukların isimleri Jaina, John, Jill, Jessa, Ginger, Ginger, Ginger diye isim mi olur be? Joseph, Josiah, Joanna, Jedediah, Jeremiah, Jason, James ve Justin. Sonuncusu da Jackson diye geliyor. Koyu Hristiyan aile masrafları kısmak için kendi giysilerini kendileri dikiyor. Gelen on beşinci bebek sonuncusu olmayabilir diyorlar. Göreceğiz bakalım. Hey, on altıncıya Bay J adını koysanıza. B harfiyle başlıyor gibi görünüyor ama vurgu J'nin üstünde. Önemli yerleri belirginleştirebilmek için Bay, Bay dedim başına. Bay J. on beş çocuk. Yemek hazır olunca çağırdığınızı düşünsenize. Jana, John, Jill, Jessa, Ginger, Joseph, Jose, Joanna, Jedediah, Jeremiah, Jason, James, Justin. Yemek, yemek soğudu. Yani. <laughs> Nasıl? Tüpleri bağlatma, vasektomi. Ne, bence biraz geç. Yani on ikinci çocuğa kadar bir anlamı vardı ama şu anda yeni gelen birinin evde ekstra bir yük yaratacağını zannetmiyorum. Bu kadar milyon dinleyiciyi iki yüzlü ve yalancı olmadan yapamazdım. Doyurmam gereken bir çocuğum var. İki aileye bakıyorum. Beni anlamanızı istiyorum. Ortaokula giderken beni Çırak Osman diye çağırırlardı.
Osman, iki ekmek on yumurta.
Ben kilo aldım, kilo aldım, tekrar kilo aldım. Ee, sanırım ben e, sportif bir tip değilim. Yeni bir anonsa başladığımda patron hemen sadede gel diyor. Oysa ki ben güzel bir girişin dinleyiciyi arkasından gelen komik hikaye hazırladığını düşünüyorum. Benim yaptığım girişler üstelik motivasyoneldir. Akşamın yorgun insanların psikolojisini çok iyi biliyorum ben arkadaşlar. Evet. Ya ölmek istiyorlar ya birini öldürmek istiyorlar. Buna engel olmak kaliteli bir akşam şovmeninin yapamayacağı bir şey değil. Üstelik ben acemi biri değilim ki. Pilotlar mesela ne kadar sakin konuşurlar bilirsiniz değil mi? İnsanları rahatlatmak için. Çünkü onlar bile yerden on bin metre yukarıda olmanın dünyanın en güvenli deneyimi olmadığının farkındalar. Hepinize iyi akşamlar. beş dakika içinde platform bizim için hazır duruma gelecek ve kalkacağız. Hepinize iyi yolculuklar dilerim. Size acemi pilot taklidimi yapmış mıydım? Hepinize iyi akşamlar. beş dakika içinde platform bizim... Wow! Havalandık. <laughs> Uçuyoruz.
Evet sevgili dinleyiciler, hamile bir kadına söylenmemesi gereken şeyler. Terapist Anastasia Polak hamile bir kadınla konuşurken kaçınılması gereken bazı cümlelerden bahsetmiş. Bir, göbeğinin boyu hakkında bir şey söylemek. İki, hamilelik ve doğumla ilgili korku dolu hikayeler anlatmak, daha önce duyduğunuz. Üç, buna ne sebep oluyor biliyorsun değil mi So- diye sormamak. Dört, hamileliğin planlı olup olmadığını sormak. Beş, hamile göbeğe dokunmak. Altı, arkadan bakınca hamile görünmüyorsun demek. Biz Bay J ve ekibi olarak hamile bir kadına söylenmemesi gereken birkaç şey daha sıraladık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir, size bağırdığı zaman hey, ne bağırıyorsun, içine şeytan girmiş senin. Asla söylenmemiz gerekiyor. İki, hey Alien filmini izledin mi? <laughs> Üç, köşeye kadar yarışalım mı? Bu çirkin ama gerçekten. Dört, mö. Beş, benden mi? Altı, o çikolatayı elinden bırak. Yedi, sence bebek dışarı çıkınca hangi cinsiyeti seçecek? Bunlar kaçınılması gereken sorular. Sonra mesela nüfus artışının dünyanın sonunu getireceğinden de bahsetmeyin. Hep güneş tutulması mı yoksa güneşin önüne mi geçtin demeyin. Evet, psikolog hanıma çok teşekkürler. Psikologlar olmasa biz ne yapardık? Dünyayı çok daha normal bir yer haline getirdikleri için teşekkürler. Eşim çok duygusal bir kız. Ama sadece iki şey ağlatıyor onu. Biri öldüğü zaman ağlıyor. Bir de hadi yatağa gidelim dediğim zaman. İyi günler, iyi akşamlar sevgili dinleyiciler. Burası Power F M. Burada en iyi en yeni müziği dinlersiniz. Sabah ve akşam saatlerinde ise ihtiyacınız olduğunu düşündüğümüz ekstra bilgiler için konunun iki uzmanı Bay J ve Mehmet Ali Bey'i çalıştırıyoruz. Umarız beğenisini gösteren sadece reklam verenler ve genç güzel kadınlar değildir. Hepiniz dinliyorsunuzdur. Mehmet Ali ile yaşıt sayılırız. O benden on dört yaş büyük. <laughs> Ay. Ya, ya yaşıtız. Gençken sevgili falan değiştirdiğimiz çılgın dönemlerimiz olmuştur arkadaşlar. Evet. Ya. Mehmet Ali oğlum hadi bu akşam sevgili değiştirelim. Ya Bayce ben istemiyorum değiştirmek. Ne oldu niye? Aşığım abi kıza, sırf yani çapkınlık olsun diye değiş tokuş mu yapacağız? Ama sana çikolatalı gofret alacağım. He o zaman olur. <laughs> Bazen de sevgili değiş tokuşu yapardık ama benim sevgilim olmazdı o sırada. Evet. Ben kimle çıkacağım derdi. Abi ben son bir aydır kimle çıkıyorsam onunla. Alessandra Ambrosio.
Erkekler güzel arabaları güzel kadınlara tercih etmişler. Alman dergisinin tarafından yapılan bir ankette Alman erkeklerinin yüzde seksen altısı bir hafta sonunu e, Pamela Anderson'la geçirmek yerine bir hafta sonu boyunca Ferrari kullan, arabayı kullanmayı tercih edeceğini söylemişler. yüzde yetmiş altısı bir Lamborghini Gallardo'yu e, gezmeyi e, ünlü bir süper modelle bir akşam geçirmeye tercih etmiş. Sadece Kylie Minogue yüzde elli üç gibi bir oranla e, çok e, ünlü bir spor marka arabayı e, ya tercih edilmiyor. Bilemiyorum. Yani evet e, Alman spor arabalarının farları güzel ama ya bakacaksa hangisi de bagaj güzel mi? Hangisi de farlar? Her istediğinizi alabilirsiniz, seçebilirsiniz. Ben herhalde Kylie Minogue ve bir karavan alırdım. Spor araba kimin ne işine yaramış ki bugüne kadar? Yapma Allah aşkına. Tabii ki Pamela Anderson'ı istemeyecekler. Hiçbir erkek plastik tampon sevmez ki. Dört defa rektifiye görmüş. dört yüz elli binde falan olmalı araba yaşın. Ben olsam bütün kadınları alırdım. Ve o spor arabaları kullanan kafasızların yanından geçerken kiralık limuzinden el sallardım. Alo hayat! Ya bırak Allah aşkına. Ben asla kullandığım otomobile fazla önem vermedim. Bence otomobilinin her beş dakikada bir tozunu alanlar ne yapıyorlar bilmiyorum. Ne, ne olduğunu söylemeyeceğim. Neyi telafi etmeye çalışıyorlar. İnsanları kırmak istemiyorum ama yalnızlık ve karşı cinsle sık sık tesadüf etmemeyle ilgili bir şeyler olabilir. Ya da titizlik hastasılar ki bu da karşı cinsle tesadüfleri kısıtlayan bir özellik. Hani kızlar vardır, merhaba dediğiniz için çeyiz düzmeye başlarlar. Bilirsiniz değil mi? Bunlardan binlercesiyle tanıştım bugüne kadar. Bu yüzden bugünlerde biriyle tanışınca kim olduğumu açıklamaktan kaçınıyorum arkadaşlar. Bu sefer de yatağa atması çok uzun sürüyor. Ayıptır söylemesi.
Oh yeah.
Pekala dinleyiciler, bu günler görsel ve işitsel medyada reytinglerin ölçülüp radyo televizyon sahiplerinin yeni dönemde kimlerle devam edeceğine karar verdiği dönem. Kendine güveni olmayan yeteneksiz, zaten işten atılsa bile kazancı kesilince yaşam tarzında fazla bir değişiklik yaratmayacağı, meslekte onuncu yılında hala gece iki sabah altı shiftinde çalışan meslektaşlarıma iyi şanslar dilerim. Benim öyle korkularım yok. Çünkü çaba sarf ediyorum. Eğer çaba sarf etmezseniz hiçbir işte başarılı olamazsınız. Da. Yalan söyledim. Ben fazla çaba sarf etmedim. Doğuştan <laughs> yetenekliyim. Ama siz çabalayın lütfen. Etrafımda sırf doğuştan yetenekli değil diye çabalamayan depresif insanlar görmek istemiyorum. Parlanın lütfen hadi. Hadi size ihtiyacım var. Hadi bakayım hop hop hop.
Ben galiba benim gerçek işimi merak ediyorsunuzdur herhalde. Ben bir şarkıcıyım arkadaşlar. Ee, pop yıldızıyım demedim. Sadece şarkıcıyım. Kendi hesaplarıma göre bir şarkıcının çıkabileceği en üst noktadayım. Radyo sunuculuğu yapıyorum. En azından garantili bir maaşım var ve kimse istediği şarkıyı çalmıyorum diye topuğuma sıkmakla tehdit etmiyor. Öyle şarkıcıyım. Tehditsiz şarkıcı. Reklam oyunculuğunu denedim. Şofben reklamında oynadım. Repliğim yoktu. Sadece yanımda eşimi oynayan kıza sarılıp bir şofbenimiz olmasından ne kadar mutlu olduğumuzu göstermemiz gerekiyordu. Ben hiç zorlanmadım çünkü çok ateşli bir hatundu. Evet, tek düşündüğüm şofben yanarken keşke gözlerimi kapatabilseydim reklamda, yani öyle söyleyeyim. Zaten bir ara kızı öptüm, bir saat ara verdik. Yönetmen gelip ne saçmalıyorsun sen dediydim, kusura bakma bana erotik bir reklam filmi olacağını söylemen gerekirdi. Bazı reklamlar size de saçma gelmiyor mu? Ben en çok diş fırçası reklamlarına şaşırıyorum. Yıllardır aynı klişeleri kullanıyorlar. Allah aşkına. Bakın sahne tanıdık gelecek mi? Diş hekimi hastasına konuşuyor. Evet Memo, dişlerini her yemekten sonra fırçalaman gerekiyor. Yuh, otuz senedir aynı laf. Ben kendime göre şöyle bitiriyorum reklamı. Ama doktor, bütün gün yanımda diş fırçası mı taşıyacağım? Doktor da şöyle cevap veriyor. Hmm, lanet olsun, haklısın galiba. Peki şöyle yapalım. Her fırsat bulduğunda dişlerini fırçala, ben de bu diş fırçası şirketiyle anlaşmamı feshedeyim. Ne dersin? İş bulabilmek için sorulabilecek bir soru olabilir iş görüşmesinde. Ekonomik özgürlüğünüz var mı? İş görüşmesinde sordukları soruya bak. Neden sordunuz? Paramız yok da bizim. Onun için size şey yapayım. Ekonomik özgürlüğünüz var mı? Bu Power F M. Bu da bu saatlerdeki sunucu Bay J ve bu ekiple birlikte oluşturduğumuz show, Bay J Show. Öyle muhteşem bir program oldu ki kediler bile dinlerken kendilerini yalamayı unutuyorlar. <laughs> Süper bir hizmet Amerika'da bir girişimci başlamış. Ben fikir olarak söylüyorum. Belki hani aranızdan bu işe girmek isteyen olabilir diye. E, lisanslı bir psikolog ve psikolojik danışmanlar çok kızmışlar bu işe. Çünkü bir adam öfkeli sinirli insanları dinlemek için dakikası bir doksan dokuz dolara bir hizmet hattı açmış. E, haftada on ile yirmi arası telefon aldığını söylüyor. Hizmetin adı Ventline. Havalandırma. Şubat'ta başlattığı telefon hizmetinde arayanın bağırıp çağırması, her şeyden şikayet etmesini dinleyip altında eziliyor ve haklısınız deyip kapatıyor. Buna ihtiyacı olan insanlar var diyor. Müşteri Hakları Kurumu temsilcilerinden Leslie Brancato bir doksan dokuz dolarlık fiyatı insanları kullanmak olarak nitelemiş. Adam da hayır demiyor. Bu işi parası için yapıyorum diyor. <laughs> Evet tabii, sanki profesyonel psikologlar zevk için yapıyorlar. Demek keçilerden hoşlanıyorsunuz. Anlıyorum. Bu ne zaman başladı? Ve bundan keyif mi alacak bir psikolog? Eminim içinden bu manyak gitse de normal hayatıma geri dönsem diye düşünüyordur. Ha bir de sakin ve anlayışlı tavırları vardır ya psikologların. Demek keçiler. Evet. Çok güzel. Birçok kişinin keçileri çok sevdiğini söyleyebilir. Ah hadi karşında bir manyak var. Ona göre konuşsana.
Ben olsam şöyle derdim. Ne? Keçi mi? Manyak mısın be? Manyak! Defol! Gözüm görmesin! Müşteri haklarındaki kadın da çok kızmış. Kimi arasa acaba bu konuda? Allah Allah. Öfke hattı falan mı olsa? Ventline, çıkış hortumu. İnsanların boğulurken patladığı bir çıkış noktası gibi. Ben bu yüzden beş senedir telefon bağlantısı almıyorum programda. <laughs> İnsanlar öfkeli. Özellikle trafikte, trafikte giden insanların dinlediğini göz önüne alırsanız. İstatistikler gösteriyor ki her iki dakikada bir bir istatistik yaratılıyormuş. Tabii bu yaratılan istatistiklerden bir kısmı da ne kadar sürede bir istatistik yapıldığı konusunda. Bu sayede istatistikçilik gibi ölü bir müessese durmadan işliyor. Evet. Bana da dil egzersizi olmuş oluyor. Paranız bittiyse üzülmeyin. Ben çok fakirlik gördüm. Onu da yaşamak gerekiyor. Ee, tabii tercihen hayatınızın ilk yarısında, ikinci yarısında değil. Fakirdik ve zengin insanlarla fakir insanlar arasındaki farkları çok iyi gözlemledim. Parası olan insanlar hep ne kadar para harcadıklarıyla böbürlenirler. Parası olmayanlar da ne kadar tasarruf ettikleriyle böbürlenir. Bak bilmem ne marka ceket bin dolara aldım. Bak pazardan aldım. İki çifti on iki lira. Daha az parası olan biri çıkar. Aa, aptal! Başka bir pazardan on lira elli kuruşa alabilirdin. Ben küçükken annem spor papuçlarımı marketten alırdı. Evet. Çok modaydı. Bir, bir marka vardı, söyleyemem şimdi, hala satılıyor çünkü. Herkeste bir tane vardı. Anneme giderdim, anne lütfen, bütün arkadaşlarım da var. Memo'da, Ahmet'te, Sülo'da lütfen lütfen. Annem katıydı bu tip konularda. Bayce saçmalama. Memo, Ahmet ve Sülo kendini köprüden atsa sen de mi atacaksın kendini? Yok, hayır canım, ayakkabılarını almak için köprünün altında bekleyeceğim. Aç insanlara yardım ediyor musun Bayce? Evet tabii, az önce kendime kavurmalı pide söyledim.
Bay J.
Oyuncuların mal varlıklarına falan baktım. İşte yüz altmış milyon dolar, seksen milyon dolar, altmış milyon dolar falan bilmem.
Bir şey değilmiş canım.
Gittikleri kafe vardır ya. Oradaki garson vardır.
Central Perk.
Gunter.
Evet.
What is
Sarışın.
Evet.
Senin eski halin.
beş yüz bin doları varmış.
Ne güzel.
on Power F M?
Ve şimdi sevgili radyo dinleyicileri, Power F M'de Uygur kardeşlerden beri Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük eğlence ve komedi harikası Bay J. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, oğlumu dişçiye götürdüm ama dişçi, oğlunuz çok şeker bir çocuğa benziyor. Ailece çok seveceğimizden eminiz ama protezleriniz için nakit ödeme yapmanız gerekiyor Bay J dedi. Kimsede anlayış kalmadı. Neyi alkışlıyorsunuz? Bu çok önemli. Şakayı mı yoksa oğlumu elden çıkartma çabamı mı? Neyi alkışlıyor?
Zekamı mı? Dün ha, gece hayatımın en utandığım gecelerinden birini. Nasıl? Yo yo, birinin yaptığı şakadan sonra gülme krizi geçirdiğim için altıma kaçırmadım. Niye? Nasıl? Yo yo hayır hayır. Çok beğendiğim bir kadına ona neler yapmak istediğimi söylediğim için tokat da yemedim. Çünkü ben söylemem, yaparım. Evet. Evet bebito. Neyse, neden utandım? Nasıl? Hayır, annem D J olduğumu öğrenmedi. Bir dakika anlatıyorum işte. Evimde iki hırsızla karşı karşıya geldim. Dolaptan beyzbol sopasını kaptım. Onlara doğru sallarken hız almak için önce geriye doğru aldım sopayı. İşte geriye doğru alırken evdeki tek değerli eşya olan L E D televizyonu parçaladım. Şimdi hırsızlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. İsterseniz dedim siz ön kapıdan çıkın gidin. Bunu hiç yaşanmamış sayalım. Ne dersiniz? Ha? Aa, Bay J'nin Power F M'deki şovu. Kim, kimse burada ne kadar ciddi bir şey yaptığım konusunda bana anlayış göstermiyor. Aman canım anlatırsın, iki şey yaparsın, iki şaka oldu bitti. Sizce Bay J'nin Power F M'deki şovu öylesine hazırlanmış eften püften bir şov gibi mi geliyor ha? Siz benim programda ee, ee diye ara verdiğimi duydunuz mu? Duyduysanız bile sekiz saat öncesinden onu söylemeyi planlamışımdır arkadaşım ben. Hazırlıksız gelseydim beş dakika dayanamazdınız misal. Ay, Kasımpaşa'dan Lale bir faks yollamış bize. Selami Çeşme'den Hasan'a bir mesajı var. Şöyle diyor. Patlarsın inşallah he mi? <laughs> Kadınlar erkekler işte bilirsiniz. Nasıl? Ben sununca o bile güzel mi oluyor? Ama siz çok tatlısınız ama insanda çalışıp çabalama motivasyonu bırakmıyorsunuz. Bırakacağım bu işi, Allah canımı almasın, yapmayın bana böyle. <laughs>